Herkese merhabalar, Herkes İyi Olsun'un altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bugün günlerden on dokuz Şubat Çarşamba. Tüm Türkiye'de Altay kar fırtınası başladı biliyorsunuz ki. Çaylarınızı kahvelerinizi aldıysanız gündemin en bomba magazin haberleriyle yorumlayarak programı açıyorum efendim. Şükrü Özyıldız, Sibel Çetinkaya ile olan ayrılık iddialarını üç haftadır Kolombiya'daydım, yenilenip geldim, iddialar doğru diyerek açıklamış. Hemen ardından Sibel de yayın kanalında yaptığı açıklamada iddialar doğru, biraz zaman ve anlayışa ihtiyacımız var demiş. İşte ben burada yine ne diyeceğim arkadaşlar, zenginin ayrılığı atlatış tarzı bile çok farklı. Mesela zenginler Kolombiya'da yenilenip geliyor. Ama sen daha maddi gücü düşük biriysen o dört duvarın arasında yatağın altında ağla ağla dur. Gördüğümüz ünlülerin ilişkileri üzerinden genel insanların ilişkileri hakkında çıkarım yapılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Kendilerine hayatta başarılar diliyorum. Merve Boluğur ile Murat Dalkılıç hakkında bir iddia atılmış. Ben Merve Boluğur'un paylaşımlarını inceliyordum tam da bu iddialar atılmadan önce. Kendisi evinde gayet sağlıklı yaşam üzerinden giden, tarhana çorbasını yapan bir hanımefendi. Murat Dalkılıç'la olan iddiaları tabii ki de yalan. Yani bunu ilk bakışta zaten görenler anlar. Çünkü bu iddialar doğru olsa kız evde tarhana çorbasını pişirirken story atmaz mesela gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, konuyu buradan yine tekelleşmeye bağlamak istiyorum. Merve'nin gerçekten inanılmaz bir oyunculuğu var bence. Ee, en son İçimdeki Fırtına adlı dizide üç bölüme yayından kalkmıştı dizi. Dizinin yayından kalkması mesela Merve'nin kötü bir oyuncu olmasıyla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Kadroda diğer oyuncular da halen daha sektörde iş yapıyorlar. Dizileri yayından kalkıyor diye onların kötü oyuncu olduğunu söyleyemeyiz. Keşke burada ünlüler dünyasındaki samimiyetsizliği görüyoruz. Birisi sektörde o kadar çok Merve'nin arkadaşı var ki mesela keşke birisi gerçekten Merve'nin elinden tutsa da bu kız da bir iş bulsa diyorum. Meriç Keskin ve Kemal Varhan hakkında iddialar geldi arkadaşlar. Onları konuşmak istiyorum. Meriç ile Kemal üç yıldır bir aşk yaşıyorlardı biliyorsunuz ki. Ocak ayının başında Meriç ayrılık kararı aldıklarını söylemişlerdi. Hemen ardından Yağmur Çevik YouTube videosunda Kemal'in A isimli bir hanımefendiyle yeni bir aşka yelken açtığını söylemişti. Bu sefer de ne olmuştu? Biz e, Meriç aldatıldı mı? Yani Kemal yara bandı ilişkisi yaptı gibi düşünmüştük. Bu A isimli hanımefendinin Survivor yarışmacısı Aysu Keskin olduğu iddia ediliyor. Hatta beraber aynı ortamda bulundukları resimler de geldi. Sonrasında Ömer Aydın isimli bir yorumcu var. Instagram'da içeriklerini keyifle takip ediyorum. Onun iddiasına göre aslında aldatılan e, Meriç değil de Kemal Bey'miş. E, Kemal'in olmadığı bir gece Meriç'in eski sevgilisi olduğu iddia edilen bir beyefendiyle, hatta bu beyefendiyi abisini de tanıdığını, abisinin de yakın arkadaşı olduğunu, onunla e, ilişkisi olduğunu zaten öğrendiği için Kemal Bey'in ilişkiyi bitirme kararı aldığını söylemiş Ömer. Hatta işte açıklama yapmışlar. Kemal Bey aldatma aldatılma yok, bu görüntü yeni, yalan haberler yapmayın şeklinde. Meriç de mutsuz olduğumuz için bu ilişkiyi bitirdik. E, işte avukatlarımız aracılığıyla size dava açacağız demiş Ömer'e. Yani benim buradaki yorumum şu şekilde.
İddialar konuşulur, doğrulanır, yalanlanır ama bu üslup ve tavrı gerçekten normal bulmuyorum. Meriç yedi yirmi dört storylerinde, hesabında ünlüleri konuşan bir insan. Dolayısıyla herhangi bir iddia çıktığında sen bunda kesinlikle bence etik aramamalısın. E, açıklamanı yaparsın, doğru veya yanlış olmadığını söylersin ama o tavır her yere ne bu saldırganlık, bunu anlayamıyorum. Bir de Meriç'in bir ev krizi varmış. Kendisi İstanbul'da bir lüks bir sitede e, oturmak istiyormuş ama site yönetimi tarafından uygun bulunmadığı için, kabul edilmediği için bu olmamış. Onu da ev krizini de konuşmuştuk geçen haftalarda. Hayatta başarılar diliyorum. Sadece bu üslupları, tavırları benim hoşuma gitmiyor. Dün gece Burak Deniz ile Su Burcu Yazgı Coşkun'un yine bir e, sahnesi gündem olmuş. Dizide fanların uzun zamandır beklediği, birlikte oldukları sahne sosyal medyada fanların abartması tarafından yine milyonlarca izlenme almış. Yine yaş farkından tutun da bunun normal bir durum olmadığını falan yazmış kullanıcılar. Ben de normal bulmuyorum. Çünkü orada e, bu hanımefendi daha on dokuz yaşında bir genç kız. Yani burada yaş farkından ziyade evet oyuncular onlar her şeyi yaşayabilirler ama senaryolarda o kadar farklı gösteriliyorlar ki bunları ve bu insanları rahatsız ediyor. Mesela aynı yaş grubunda, aynı yaş farkında olan bir sürü dizi çifti var ama bunlar göze batıyor. Neden? Çünkü bir kere bence bayağı da iticiler. Yani ben sevemiyorum kendilerini. İtici geliyorlar. Onun dışında da senaryoda tamamen işte yeni reşit olan bir genç kızın kadın kadın, kadın kadın gösterileceksin. Sen sektöre girdin, sektör bunu istiyor diye. Ben sene kardeşlerimde oynarken tamamen kendi yaş grubunun içinde görünüp bir anda kadın kadın imajı çizildiği için bence insanları rahatsız ediyor diye düşünüyorum. Ee, Cenk Torun'a yirmi dört yıllık eşi Nevin Torun'dan zina davası açıldığı haberleri geldi. Cenk Torun Esaret dizisindeki partneri Mahsine Merabet ile birlikte olduğu iddia ediliyordu uzun zamandır. Hatta Cenk Bey'in kartından Mahsine Hanım'a yüklü miktarda harcamalar yapıldığı da gelen iddialar arasındaydı. Cenk Bey bu iddialara avukatı aracılığıyla bu iddialar doğru değildir diyerek yanıt vermiş. Seren Serengil konuya müdahale olmuş. Seren Serengil, Cenk Bey'in eşi Nevin Torun'la yirmi beş senelik bir arkadaşı olduğunu ve bu ilişkinin yakın şahidi olduğunu, ben bu evliliğe yirmi dört senedir şahit oldum. Mahkemede de şahit olacağım. Türkiye'de ciddi bir aile erozyonu yaşanmaktadır. Evli insanlardan uzak durun diyor. Mahsine Hanım diyorum ben. Keşke diyorum yani yurt dışlarından gelip insanlar burada herhangi bir ırkçılık falan yapmak değil asla mevzu. Neden bu evli adam sevdası, bu iddialar doğruysa? Bir de Cenk Bey seneler sonra başrol oldu. İşte burada ne oluyor konu? Biraz para görsünler, biraz ün, şan, şöhret görsün ünlüler. Hemen farklı şeylerin içine giriyorlar. Farklı olayları yaşıyorlar. Biz bu olaylara yorum yaptığımızda biz sorumlu, suçlu oluyoruz. Hayır, halbuki insanlar kendileri istediği şeyleri yaşayabilir. Herkesin etik, ahlak değerleri farklıdır ama bunun yapılış tarzı keşke böyle olmasa.
Geçmiş olsun diyorum. Nevin Hanım şimdi cefayı çekti, sürdü. Tabii ki de zina davası açmak en doğal hakkı. Umarım ki böyle insanlar bu şeyleri yaşamazlar. Kısmetse Olur Onur ve Aycan çifti evlenme kararı almış arkadaşlar. Haftaya isteme olacakmış. Hemen ardından da işte e, evliliklerini görürüz. Burada konuyu şeye bağlayacağım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? İşte şimdi bu insanlar mesela sekiz sene önce bir ilişkiye başladılar. Ayrıldılar, barıştılar, ayrıldılar, barıştılar. Sizce ayrılıp barışan kişilerin ilişkileri tekrar ikinci bir şans verildiğinde sağlıklı olur mu? Bu konuda yorumlarınızı merak ediyorum. İşte benim stilim jürileri Nurbilen Yavuzer, Güzide Duran ve Ivana Sert olacakmış. Sunucu yine Öykü Serter, konuk jürinin de Uğurkan Erez olacağı söyleniyor. Kısmetse Olur kastından isimler olacakmış diye duydum. Bu isimleri ilerleyen bölümlerde size duyuracağım. Tek tek geldikçe size söyleyeceğim. Birini duydum ama netleştiremedim. Çünkü hanımefendi Kısmetse Olur'daki kişi şu anda hamile. Hamile olarak nasıl yarışacak onu netleştiremedim. Netleştirdiğim zaman size söyleyeceğim. Burada jürilere bakmak istiyorum. Televizyonda belli izlenme ölçütleri vardır. Rating almak istiyorsanız e, o isimlerin biraz size malzeme vermesi lazım. Eğlenceli isimler olması lazım. Nurbilen hanımefendi gerçekten işinde başarılıdır. E, doğru isimdir. Ona bir şey diyemeyeceğim ama ben çok sıkıcı olduklarını düşünüyorum Güzide Hanım'la ikisinin. Yani Ivana'dan yine belki biraz bir malzeme alırız ama o nerede Nurellalar? Kemal Bey neden yok ya da neden bir erkek jüri yok? Kast da önemli burada. Yarışmacılar da çok önemli. Aynı tadı verip veremeyeceği konusunda çok kararsız kaldım. Biz Nurella'yı yine arayacağız diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar kısa tutmak istedim. Aslında bir şey söylemek istiyorum size. Bugün ben bu videoyu çekerken çok zorlandım. Çünkü ekipmanımdan, ışığımdan, tripoduma kadar sorun yaşıyorum. Bunları halledeceğim öncelikle ve biraz da yorum desteği istiyorum sizden. Mesela her haber hakkında, konuştuğumuz her olay hakkında yorumlarınızı yazarsanız bana etkileşim olur ve bu benim için, bu kanaldaki geleceğim için çok önemli. Onun dışında beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kar yağıyor, dikkat edin, üşütmeyin. Görüşürüz. Cumartesi akşamı yedinci bölümde görüşmek üzere.